Nasıl bir geliş öyle o? Tamamdır. Kraliçesi hallettik onu. Şunu atayım şuraya. Güzel. Aha da yandınız. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Siz naneyi yemediniz mi? Abi seviyorum ya şu iskelet ordusunu ya. Bakalım. İş görür ya. Dur bakayım. Bunlar ne verecek? Ya şunda ne yapıyorduk biz? Atıcı. Şuna vereceğim ya. Level aldı mı? Aldı. Dur bakayım. Şu level alır mı ya? Kullandığım 98, şunu hocam ben. Bakalım şunu da level'ını artık 8 olsun. İyi, yavaş yavaş ya destem güçleniyor. Bakalım.